Yani mevcut siyasetin çok tersinden bir yerden başladınız. Yani e, mevcut siyasetin pek de görmezden geldiği, görmek istemediği beyin göçü özelinden, yani sadece göç eden beyinden değil de topyekün bedenen göç eden bir nesilden, bir milletten bahsediyorsunuz herhalde. Bunu biraz açabilir misiniz? Yani şu açıdan açmanızı rica ediyorum. Yani bu işin çözümü ile alakalı kafanızda ne var? Biraz daha açabilir misiniz efendim?
iki bin on dokuz yılında ilk defa Türkiye'de beyin göçü lise seviyesine düşüyor. Önce anlamamız lazım. Bu gençler neden gitmek istiyor? Gitmek isteyip halde, e, gidemediği halde neden gitmek istiyor? Hadi gidiyor, tamam, eğitimin iyisi Oxford'da, Oxford'da okuyalım. Harvard'da, Harvard'da okuyalım. ODTÜ'de, ODTÜ'de okuyalım. Neden geri dönmüyor?
Doğru, dönmek istemiyor. Yani gitmek istiyor ve dönmek istemiyor.
Dönmek istemiyor. Dönmek istemiyor. Çünkü liseyi bitirecek, sınava girecek. Üç tane soruya bağlı bütün hayatı. O soruları bilecek, üniversiteye gidecek, üniversite okuyacak. Üniversitesini bitirecek. E bugün bir mühendis kaç paraya çalışıyor? Ne hayat şartları var? Bir projesi var, hayata geçirecek. Yatırım yok, fon yok, destek yok. Dinlenmiyor bu adam. Bu adamın projesi dinlenilmiyor. Ve daha fecisi bu insanlar kara, karanlık bir gelecek görüyor. Bu ülkede bunu görüyorlar. O yüzden bizim bu nesle, bu gençliğe bir ortam hazırlamamız lazım. Onların projelerini hayata geçirebileceği, neler başarabileceklerini gördükleri ve gerçekten bu ülkeye çok şey katabilecekleri hissiyatını onlara katmamız gerekiyor. Vatanın ne demek olduğunu, milletin ne demek olduğunu, birlikteliğin ne demek olduğunu, ailenin ne demek olduğunu, bakın ailesini bırakıp gidiyor. Ve geri dönmüyor. Gitmesine de bir şey demiyorum. Tabii ki gidecek, eğitim alacak. Dönmüyor. Onlarca, yüzlerce, binlerce hakikaten çok ciddi değerlerimiz bu ülkede bir katma değer oluşturamıyorlar. Böyle bir imkanları yok. İşte onlara öz değerlerini hatırlatmamız gerekiyor. Hepsinin kalbinde, beyninde saklı ama hatırlatmamız gerekiyor. Burada tam bu konuda bir gazeteden bir şey okumuştum geçen, bir alıntıda yaptım. Tam sorduğunuz soruda da tam buraya denk geliyor. Onu okumak istiyorum. Direkt aldığım gibi alıntıyla okuyacağım. bin dokuz yüz otuz üçte Petrol Arama İşletme Dairesi kurulmuştu. Eşsiz vizyoner Mustafa Kemal masasına oturdu. Bizzat mektup yazdı. Hepi topu dört kelimeydi. Vatanın size ihtiyacı var dedi. Atatürk'ün çağırdığı kişi Cevat Eyüp Taşman'dı.
Robert Koleji mezunuydu. Kolombiya Üniversitesi'nde burslu okumuş, petrol jeoloğu olmuştu. Amerikan petrol şirketlerinde çalışıyordu. Bir eli yağda, bir eli baldaydı. Maaş değil adeta servet kazanıyordu. Mektubu açtı, okudu, saniye tereddüt etmedi. Şak diye bıraktı, memlekete döndü. Petrol Arama İşletmesi Dairesi'nin başına geçti. Aramaya başladık. Bir sene sonra bin dokuz yüz otuz dörtte Raman Dağı'nda tespit ettik. Raman Dağı Batman oluyor. Kuyular kazmaya başladık. Şartlar ilkel, teknik imkanlar yetersiz, ekonomik imkanlar yetersiz. Atatürk'ün maalesef ömrü veda, vefa etmedi, göremedi. bin dokuz yüz kırk senesine gelindi. Kaza kaza bin kırk sekiz metreye inilmişti. Petrol bulundu, ümit fışkırmıştı. Ben bunu direkt aldım. Çünkü güzel bir edebiyat içinde yazılmış. Ama gerçekten bugünü aydınlatan bir metin. Yani o gazinin yaptığı, o gazinin vizyonerliğiyle bugün bizim hayatımızı kıyasladığımızda gerçekten biz yetmiş yıl, seksen yıl, doksan yıl ileri değil, sanki bin yıl geri gitmişiz. Böyle bir faciayla karşı karşıyayız. Şimdi o zaman bizim topyekün bir proje geliştirmemiz lazım. Gençlerimizin kendi öz değerlerini, kendi projelerini hayata geçirebilecek, geçirebilecekleri bir ortam sağlamamız lazım. Onların potansiyellerini birçok beyinle, iş gücüyle buluşturabilmemiz, birleştirebilmemiz lazım. Katma değer üretebileceğimiz, Türkiye'nin geleceğine damga vuracak bir proje hazırlamamız lazım ki biz bu projenin de hazırlığı içerisindeyiz. Yani sonuç olarak biz de hayallerin gerçekleşebileceği, çağ ile barışık, çağın getirdiği teknolojik imkanları kendi emrine amade bir şekilde kullanılabilecek bir siyaset oluşturacağız. Bizim de hedeflerimizden, ideallerimizden biri budur. Ve Atanın da söylediği gibi ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin bile ilerisinde bir hedefe taşımak için canla başla mücadelemize devam edeceğiz.
Yani şimdi aslında son dönemde Türkiye'de de nasıl bir siyasi e, proje, nasıl bir dönüşüm projesi tartışmaları yapıldığı zaman da bu ifadeniz çok dikkat çekici. Yani biraz daha ipucu verebilir misiniz? Biraz daha açabilir misiniz?
Yani bence yeterince ipucu verdim. Ee, bunu açıklayacağımız güne bırakalım. Ama ben daha önce de sosyal medya aracılığıyla iletmiştim. Yeni bir siyaset lazım, yeni bir bakış açısı lazım. Bunlar gerçekten bize lazım olan şeyler. Ama şöyle biraz farklı bir şeyden bahsetmek isterim. Ben FIFA doksan yedi oynamış bir gencim. Biz M S N'de yazıştık. Biz ilk defa dünyanın küçüldüğünü yaşayan, dünyayı küçülten nesil biziz.
E biz burada oturup Amerika'daki bir tanıdığımızla görüntülü konuşabiliyorduk o zamanlar. Ya biz bu neslin bir ürünüyüz esasında. Eskiden dünyanın yüz yılda gelebildiği teknolojik gelişmelere bugün itibariyle belki de iki ayda, üç ayda biz ulaşabiliyoruz. Yarın muhtemelen karanlık karanlık fabrikalar olacak. Bakın bugün Sony dediğimiz firma beş kişinin çalıştığı bir firmada, fabrikada yarım dakikada otuz saniyede bir tane PlayStation beş üretiyor. Yarın belki cep telefonu olmayacak. Yarın belki arabalar olmayacak. Milyonlarca işsiz kalacak belki. Dünya değişiyor, dünya gelişiyor. Biz işte bu milyonlarca işsizle birlikte dünyayı hep beraber yönetebilmeyi, kendi dünyamızı hep beraber yönetebilmeyi, daha ileri taşıyabilmeyi oluşturabilmemiz gerekiyor. Burada bütün arkadaşlar da bahsetti. Z kuşağından bahsediliyor. X kuşağı, Y kuşağı falanlar filanlar. Hani o kadar beni rahatsız eden bir ayrım ki şu noktada yaşlarına göre insanları tasnif ediyoruz. Böyle bir şey yok. Hani biz çok alışmışız ya, ırklara göre ayıralım, dillere göre ayıralım, dinlere göre ayıralım. Ayıralım da ayıralım. Z kuşağı diye bir şey yok. Bu çağın, bugünün teknolojisinin getirilerinden faydalanabilen ve bunu mümkün hale getirebilen, bu imkanlardan faydalanabilen insanlara Z kuşağı diyoruz. E siz de bir Z kuşağı olabilirsiniz. Eğer bu insanlar gibi düşünebiliyorsanız. Bugün öyle bir meta haline geldi ki bu kavram. Bütün herkes bu siyasetten bir pay kapma peşinde. İşte onun oyunu alalım, ondan bir şeyler kazanalım. Alamazsın. İbrahim Bey'in elindeki bir kitap gözüme ilişti. O kitabın başlarında Post-Truth diye bir kitap. O kitabın başlarında Kant'ın bir örneğini verir. Gerçeklik ve doğruluk farkı. Gerçeklik şeyin, bir şeyin bizim gözümüz önündeki karşılığı. Doğruluksa bizim zihnimizde oluşturduğu fark. Şimdi siz bazı şeyleri görebilirsiniz. Bu kuşakla ilgili, bu insanlarla ilgili. Ama bunlar gibi düşünemezsiniz. Bunlar gibi yaşayamazsınız. Bunları algılayamazsınız. E bu noktada hani biraz da örneklem verecek olursak, evet aramızda X kuşağına mensup insanlar var. İşte Y kuşağına ins- mensup insanlar var. Ben Z kuşağında mensup değilim. Az önce çok söylediniz. Biz milenyum kuşağının gençleriyiz. Ee, evet az önce de bahsettim. İşte biz okuldan sonra Counter oynamaya gittik. Biz bu dünyanın ürünüyüz. Biz bunlarla anlaşabiliyoruz. Bizden sonraki nesil var. Z kuşağı, bak benim kardeşlerim var. Mehmet Emin var, Abdullah var, Ayşenur var. Ben bunlarla yemeğe gidiyorum. Oyun oynuyorum, sohbet ediyorum, hal hatır ediyoruz.
E, abi kardeşiz. O bir hadsizlerin bahsettiği gibi bunlar boş bir nesil değil. Bunlar kendinin farkında olmayan insanlar değil. Bu insanlar kendi filmini kendi çekmek istiyor. Senin fikrine bağlanmak istemiyor. Kendi yazısını kendi yazmak istiyor. Bunlar çok bilinçli insanlar. Bakın daha hiç bahsedilmeyen bir kuşak var. Benim dört yaşında bir çocuğum var. Bu da alfa kuşağı. İşte az önce bahsettik. Belki onun döneminde iletişim öyle bir noktada olacak ki cep telefonları olmayacak. Belki şoförler olmayacak. Arabalar kendi hareket edecek. Belki bunların hiçbiri gerçekleşmeyecek. Ha bu noktada izleyicilerimiz şunu söyleyebilir. Ya nedir bu gelecek gelecek öyle olacak böyle olacak. E ben Türkiye'de bir baro sorunu olduğunu farkında değil miyim? Bir Akdeniz krizini bilmiyor muyum? Ekonomik problemler yok mu? Evet, hepsi var. Hepsinin farkındayız. Arkadaşlar hepsine cevaplar zaten verdiler. Çok daha söyleyebileceğimiz şeyler var. Ama biraz da büyük fotoğrafa yoğunlaşmak istedim. Hani merhum babam da kronik sorunlara kalıcı çözümler üretirdi ya. Aslında bizim temel problemlerimiz bunlar. Bu insanlar bizim için bir sermaye değil. Bu Z kuşağı bizim için bir sermaye değil. Bunlar bizim karımız. Bu milletin bugüne kadar elde edebildiği en büyük kar bu insanlar. Bunlarla birlikte biz ülkemizi yönetebilmeliyiz. Bunlarla birlikte biz yönetime talibiz zaten. Projeyi de bu noktada onlarla da birlikte yapacağımıza bir değinmiş olup e, sonlandırmış olayım.